Bu video nasıl bir video? Öyle bir video çekilmiş olamaz.
Ya ne olursa olsun bakın ne olursa olsun hani ben bir
Kötü bir video.
Önceki arkadaşı olabilir.
şey benim ben şu anda bir şey söylemiyorum.
Tabii ya.
Ben onu affedersiniz hani e, şey olarak almadım.
Yuvalarını yıkmak istiyorlar avukat hanım ya.
Dur. Bir dakika o, o...
Nasıl almadın?
Kabul ettim o şekilde.
Ben duy.
Bir defa yaptıysam ben
Ben size diyeyim bir şey
Dur Zeynep
ben
var diyeyim bak.
kulağıma...
ben bunu bir defa yaptıysam
Oraları, oraları geçelim.
Onu söylemeyelim, şey
bakın
Onu geç, özel
olmasın.
ben onu bir defa
hayata geçelim.
Ben size dedim.
yaptıysam ikinci bir daha kabul edebilirim.
Yani bir takım yaşanmışlıkları varmış.
Bir dakika. Hı? Hı.
Fulya Hanım ben size anlatmaya çalışıyorum bunu.
Bakın bir defa oldu, ikinci olsa bir defa kabul etmişim, ikinciyi de bir daha kabul ediyorum.
Çünkü benim oğlum o ya.
Ama üçüncüye zaten Allah kerim.
Hmm.
Birinci olmuş, ikinciye gider bir daha kabul ederim. Niye? Sonuçta orta çocuğum var. Bir defa çıktı, ikinciye bir daha olsa bir daha kabul ediyorum bak.
Ama bir dakika. Bir şey söyleyeceğim. Kim olduğunu bile söylemiş anneye.
Ya söylemem ben. Ben
Ze bir dakika Zeynep, Zeynep anne. Sana Güldeniz o videoyu...
videoya diyor. Bu video
Benim her şeyim
Önceki
Güldeniz
kanıtlı abla.
Dur.
gittikten sonra çıktı.
yaşanmışlıklarını.
Benim her şeyim kanıtlı, her şeyim şahit.
Önceki önceki yaşadığı şeyleri mi anlattı?
Anlattı cahil ya. Cahil. Banyo yaptırdım bak yavrum. Sen bir şeyleri bilmiyordun yavrum.
Banyo yaptırdım ne demek yani?
Bak tabii banyo yaptırdım ben onu.
Abdest.
Hı hı.
Evet ben yaptım dedi. Anne dedi böyle böyle dedi. Ben de o zaman dedim kız kızım dedim ne yaptınız?
Kimle yapmış?
İki gün oluyor dedi bana.
Ha. Bir dakika, kaçırdığında sen bir şeyler yaşadınız.
Tabii. Ben yoksa onu da geri verecektim ben.
Evlilikten önce. Evlilikten önce. O da geldi sana dedi ki anne ben senin oğlunla yani bun...
İşte ha, ben yoksa onu da geri verdim. Ben verdim. Bak Allah razı olsun.
Sen de dedin ki gel ben sana abdest aldırtayım. Yani gusül ha.
Tabii banyo yaptım. Kendim banyo yaptırdım.
O video evet o videoyu.
Allah razı olsun.
Hadi söyle o videoyu sana kim attı?
Ya atan vallahi da yok, billahi de yok ya.
Twitter'da bulamazsın, göremezsin öyle bir video.
Atmışlar işte.
Ya atan yok.
Kardeşim niye yalan?
Adını vermek istemiyor diyor telefondaki.
Küçücük boyunla bizle dalga mı geçiyorsun ya?
Ya internetim olsa göstereceğim size hangi siteden buldum ya.
E ne oldu gökten zembille mi indin?
E gel benim internetim var, gel gel Twitter'ım var, gel.
İşte.
Allah aşkına ya.
Hangi siteymiş Allah'ını seversen.
Madem bir işin içindesin doğruyu söyle.
Avukat hanım yuvasını yıkmak istiyorlar işte. Güldeniz de bunu at.
Evet, biri atmıştır bunu.
Ya.
Biri attı bunu.
Oradan alamaz mı? Nereden bulacak orada?
Tabii.
Bir de izli mizli.
Bunu biri attı.
Ama bize hala diyor ki gözümüz içine baka baka.
Ya Twitter'da öyle videolar dolaşmıyor ya, yapmayın ya.
Hayır var. Var var.
Ya çünkü bu, bu
Bilişim suçlarıyla uğraştığım
Bekle abla.
Güldeniz oraya...
için biliyorum.
Hala duruyor mu o video orada?
Büyük bir ihtimal daha e, nerede o?
Ama Handan abla o videoyu kaydedemez. Kaydetmiş telefonuna.
Tabii.
Nasıl telefonla
Bir saniye.
Hatırla.
kaydedecek? Oradan alıp kaydetme yok.
Hayır o oradan göğe tespit ettiğini söylüyor.
Sağ ol kızım. Allah razı
Hayır benim
Hayır hayır.
olsun. Allah cennette
Telefonla
sinirlendiğim şu.
karşına çıkar.
kaydetmiş.
Bu videoyu sana birisi servis etmiş.
Evet.
Senin orada o yüzlerce şey içinde eşinin vücudunu bulman mümkün değil.
Gül Güldeniz gittikten sonra oldu bunlar.
Tabii canım.
Güldeniz bizim yanımızdayken kimse bir şey yapamıyordu.
Abla bir saniye.
Ben yine kendimin arkasındayım.
E, şey Chrome'u kullanabilir miyim?
Tamam, neyi
Ben bulacağım
Chrome'u,
kullanacağım?
onları, bulacağım.
Chrome'u. Hı hı.
Chrome'u mu?
Bakayım mı o siteye? Ben de bakacağım. Sitede olur mu?
Abla bütün içerikleri böyle.
Buradan mı diyorsun yani?
Hayır Twitter'da
Chrome aynen aynen.
Hayır, video alınıyor mu ona bakacağım.
var.
Chrome'dan bakabilir miyim?
Ya var ama böylesi yok.
Ben...
Chrome'dan giriş yapacağım.
Avukat hanım.
Dur bakayım.
Yuvalarını yıkmak istiyorlar işte. Yalanlarına, iftiralarına.
Buradan mı gireceksin?
Ha,
O yine şey yapıyor.
ha şey tamam.
Hayır, video alınabiliyor mu oradan? Şimdi tamam, sen videoyu gördün ama almış videoyu telefonuna
Ama Twitter dedi.
Kopyala yapıştır yaptım ben.
kayıtlı. Kopyala yapıştır yapılmıyor ki videoları.
Ne yapmış?
Bu Twitter'ın da e, video indirmek için uygulamalar
Paylaş menüsü var ya, belki oradan yaptı. Twitter'da yukarıya tıklayınca paylaş menüsü var.
Hayır, farklı bir, bir şey, farklı bir şey yüklemek lazım.
Ha Twitter.
Bilmiyorum, o kadar teknolojik değilim ama.
e, buradan bulmam lazım. Bu olması lazım.
Ha.
Büyük bir ihtimal bu. Bu değilse bile e, buradadır ama çok aşağı
Hala orada mı video?
Ay tövbe yarabbi, benim telefonda da ne arama çıkacak.
taraflarda kalıyorlar.
Aa.
Bakın
Verdi silim onu.
Gel bak Handan abla sen de bu sefer.
e, şu şöyle hesaplardan ben hani böyle bakıyorum sürekli, bir ay boyunca ben araştırdım hani şüpheye düştüğüm için. Bakın böyle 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 büyük hesapları var. Bakın altı yüz elli üç bin takipçili.
Yine iki meraklı.
Ya.
Benim hani yalanım yok.
Gördüğünüz gibi.
Hayır, şöyle biliyorum. Hatta e, biz çocuk haklarında uğraşırken bunlara çocuk oyunlarının bazı köşelerinde de merak uyandırıcı tıklamalar oluyor.
Bak şey diyor. Hassas içerik. Aa.
Fulya Hanım.
Ben size söylüyorum.
Bak dedim size, var. Twitter'da var.
Geç otur şuraya.
Ha.
Fulya Hanım bak.
Yani bu sen diyorsun ki o videoyu bana kimse atmadı.
Evet.
Ben Twitter'da, sosyal medyada o videoyu gördüm.
Evet.
Tesadüfen bir baktım ki o video önünde.
Heh. Nasılsa
Yok, hayır.
Ben ha
Güldeniz gittikten sonra.
Baktım ki
İnanmıyorum. Ona birisi servis etmiştir ama videonun gerçekliği orada mevcut.
Evet.
Ama oradaki yarım e, kadın vücudu, ben başka şeyler görmedim.
Tabii.
Esra görmüş daha beter şeyler. Ama o kadın vücudunda bazı lekeler, e, yara bereler var.
Var.
E, insan herhalde koynundaki kadını tanır.
Fulya Hanım şunları kapatın.
Yani şöyle bir şey, ayağından ta- ayağı bacağı gözüküyor, lekeler gözüküyor.
Kalçası gözüküyor, göbek.
Bir de bu kızcağız
İşte Fulya Hanım yuva yıkmak için yapıyorlar bunları.
Dur.
bilmiyoruz. Böyle yani sen bu şekilde hani söylüyorsun ama biz nereden bileceğiz? Sadece şunu biliyoruz.
Bilmiyoruz. Hayır, kendi tanıyabilir.
Kalça çıkığı ameliyatı olduğunu biliyoruz kızın. Yani biliyoruz.
Ama tek kalça çıkı ameliyatı olan onun e, eşi mi yani?
Hayır, kendisi başka yerden
Evet.
Yani yani illa o videodaki
tanınmıştır herhalde.
Fulya Hanım.
kişi o kişi mi yani?
En çok indirilen haber uygulaması En Son Haber, Huawei App Gallery, Apple Store ve Google Play Store'da.
Hemen indirin, gündemden uzak kalmayın. En son haber. Tıklayın, haberiniz olsun.